Geçen akşam bunun fotoğraflarını gösterdim kayınvalideme. Son geldiğimde çekmiştim. Dedi ki, aa dedi, anneannemin de dedi aynı böyle bir kazanı var. Dedim keşke anneannemin de aynı böyle bir kazanı olsaymış.
Kazanı olsaydı.
Hope On Hope Off One Shot'tan herkese merhaba. Bugün yeni bir bölümle başkent Ankara'da sizlerle birlikteyiz. Yanımda çok kıymetli bir konuğum var. Biliyorsunuz One Shot programımızda mekanları tek tek geziyoruz. Bugün de Ankara için de Türkiye için de çok önemli bir mekan olan Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ndeyiz. Yanımda konuğum Profesör Doktor Erdem Denk var. Hocam hoş geldiniz.
Selam, merhaba, teşekkür.
Hocam bir kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Erdem Denk, Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde öğretim üyesiyim. Aynı zamanda da tur rehberiyim.
Çok güzel. Erdem hocamla bizim tanışıklığımız da şuradan geliyor. Daha önce fiziksel olarak buluşma şansımız olmamıştı ama canımız, kanımız çok sevdiğimiz Corvus Travel'ımızın özellikle Ankara ve İç Anadolu'daki turlarında Erdem hocamız grubumuzu gezdiriyor ve gezdiği en önemli yerlerden birisi de burası.
Tabii ben aslında Neolitikle ilgili yerleri daha çok gezdiriyorum. Müze bunun içinde Çatalhöyük, Aşıklıhöyük, bir de Güneydoğu'da Karahantepe, Göbeklitepe.
O zaman müzenin girişinde sağ taraftaki kısım sizin için çok daha önemli.
Urfa Müzesi. He, tabii. Tabii.
Evet, burayı kısaca tanıtmak gerekirse hocam, ilginç bir hikayesi var bana göre. Kuruluş tarihi çünkü 1921 ve kurucusu da Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Peki 1921 yılında Cumhuriyet kurulmuş mu?
Hayır.
Ülkemiz savaşın içerisinde. Adam o kadar derdin, tasanın, savaşın içerisinde ne yapmış? Siz daha güzel anlatırsınız.
Hatta Amasya'ya gittiğinde, daha Kurtuluş Savaşı'nın ta başında diyelim, Samsun'a çıktıktan sonra Amasya'ya gittiğinde yanında tamimleri biliriz biz. Onlardan bir tanesi de içinde geçen maddelerden bir tanesi de Anadolu'nun her yerine özellikle Hititlerle ilgili bulunan her şeyi bulup Ankara'ya göndermelerini söyler.
Yani vizyon sahibi insan her yerde vizyon sahibi. Savaşın esnasında bile geçmişten gelen eserleri geleceğe taşımak için ne yapılması gerekiyorsa yapmış.
Evet.
Onun haricinde hocam ara ara başka bilgiler de veririz ama isterseniz çok vakit kaybetmeden içeriye girelim.
Tabii. Gelin bir de binadan ama 2 dakika şöyle bahsedelim. Binanın özelliği aslında Osmanlı döneminden kalma, hem de Fatih Sultan Mehmet döneminden kalma bina aslında.
Bahsedelim.
Zamanında burada Ankara'nın çok ünlü Ankara keçisinin yününü satmak için kullanılan bir merkez burası.
Evet.
Fakat daha sonra zamanın önemi azalınca da birazcık metruk hale geliyor. Ondan sonra müze fikri çerçevesinde burası değerlendiriliyor. Onun için ya bir tür sürekliliği de temsil ediyor aslında.
Güzel olmuş. Güzel olmuş.
Ve işlev dönüşümünü.
O zaman içeriye girelim. Bakalım içeride çekim yaparken başımıza inşallah bir şey gelmez. Bölümler var. Bölümlerin önünde size o bölüm hakkında kısa bir bilgi verip önemli eserler de var içeride. Çok önemli eserler var. Kısaca onlardan bahsedeceğiz ve Buradan sevgili Ceyda Can'a ve Evren Açıkel'e de selamlarımızı gönderiyoruz. Belki ilerleyen turlarda bunu görüp etkilenip katılmak isteyen olur Erdem hocamızın turlarına. Hepimiz de çok seviniriz. O zaman biz içeriye giriyoruz. Girelim hocam.
Girelim, girelim.
Evet hocam, müzeye girdik. Kapıdan girince sağ tarafta birinci ve ikinci bölüm Paleolitik Çağ bölümü ve Neolitik Çağ bölümü. Sizin herhalde en çok ilginizi çeken kısım burası.
Evet. Şimdi şöyle oluyor, bizim müze gezilerimiz başladığında yaklaşık 1-1,5 saati burada geçiriyoruz. Bunun iki nedeni var. Birincisi burasının gerçekten bence en önemli yer olması. Çünkü bugün eğer anlamak istiyorsak geçmişteki insanların neler yaptığını, gündelik hayatlarının neler olduğunu çok iyi takip etmemiz lazım. Burada çok basit gördüğümüz birkaç alet ve bunlar arasındaki nüanslar bile belki aslında çok fazla şey söylüyor. Çünkü her birinin arasındaki teknolojik değişim veya her birinin kullanım yeri, amacı yeni bir toplumsal yaşama işareti edebilir. Ama daha önemlisi şu, bu aletlerin çoğu on binlerce yıl boyunca türevleriyle kullanılan bu aletlerin çoğu aslında bize Paleolitik yaşamın eşlikçiliğiyle ilgili çok şey söylüyor. Burada onu ayrıntılarıyla konuşma fırsatımız oluyor. Eşlikçilikten kastımız ne? O dönemki yaşam koşulları çerçevesinde herkes doğadan yararlandığı için, tükettiği için, doğada herkesin olduğu ya da kimsenin olmadığı için. Bu aletler de gördüğünüz gibi taş aletleri, herkesin her yerde yapacağı şeyler olduğu için aslında insanlar arasında bir eşitlik olmuş. Ve bunu da kolay kolay bozmak istememişler. Biz onun için o gündelik hayatın işleyişindeki kuralların nasıl yerleştiğini, nasıl sürdürüldüğünü, değişip değişmediğini bir saat konuşuyoruz ki bugün hiç tahmin etmeyeceğimiz bazı olaylar arka planda o günden bazı şeylerin yattığı anlaşılıyor. Beraber insanlık tarihinin izini sürme imkanımız oluyor. Yani aslında amacımız burada müzedeki objelerin üzerinden dünyadaki dönüşümleri ve bizim hayatımıza etkilerini anlamaya çalışmak. Ya burası Neolitik'in en önemli yerleşim yeri, Çatalhöyük'ün canlandırması. Hemen Konya'da biliyorsunuz. Biz oralara da gezi yapıyoruz.
Evet.
Yani dünyada tek olan bir yerleşim yeri aslında. Çatalhöyük'ün başka bir örneği yok. Bu çok önemli bir şey bizim açımızdan çünkü 8.000'e varan nüfusuyla yaklaşık 1500 yıl boyunca hiç savaş olmadan yaşamış bir toplumdan bahsediyoruz. Bu yani o zamanın koşullarında gerçekten üzerinde çok ciddi düşünmemiz gereken bir şey.
Huzur ortamı.
Pax Romana gibi bir şey.
Vallahi Pax Çatalhöyük.
<laughs> Pax Çatalhöyük.
Evet, buranın özelliği gördüğünüz gibi bu evlerin aşağı yukarı hepsinin bu modeldeki gibi aynı özelliklere sahip olması.
Girişi üstten.
Girişi üstten, kapı pencere yok, damlarda ortak yaşıyorlar.
Ocak şurada olduğu için duman oradan çıksın diye, değil mi?
Aynen öyle.
Damdan dama gezerek geliyorlar.
Ya garip bir şekilde bir yandan haneler var, bir yandan da yukarıda bir Türk komün hayatı var.
Aynen. Gece damda yatma olayı oradan mı geliyor acaba?
Yani hem hane var, ya zannetmiyorum damda yattıklarını çünkü aşağıda yattıklarını varsayabiliriz, sedirler vesaire. Fakat garip bir şekilde toplumsal yaşamla özel hayatın iç içe geçtiği ya da aile hayatının, yani şeyin, hane ekonomisinin iç içe geçtiği bir yer. Ölülerini buraya gömmelerinin nedeni kendi ölüleri ise, şimdi o da tam ispatlanmadı aslında ama mutlaka bir tür toplumsal boyut olan bir şey olması lazım. Yani Çatalhöyük'te bu gördüklerimiz de duvar resimleri aslında.
Peki hocam. Buradan döndük.
Çatalhöyük evlerinin en önemli özelliklerinden birisi de bütün duvarlarında neredeyse evlerin resimler olması ve bu resimlerin de aşağı yukarı aynı resimler, yani benzer resimler olması.
Gördükleri şey sınırlı olduğu için muhtemelen hep onu çizmişlerdir diye düşünüyorum ama.
Yok, gördükleri şey sınırlı demeyelim. Bu ritüellerin, yani av benzeri ritüellerin, bu bir av değil ama çünkü artık tarım ve hayvancılık artık var.
Evet, burada atlılar var.
Ama burada bir tür sembolik hayvan öldürme. Yani bugünkü İspanyol boğa güreşlerine benziyor.
İspanya'daki boğa güreşi gibi, evet.
Boğa kovalıyorlar gördüğünüz gibi, orada nanik yapanlar falan var.
Burada hala Neolitik çağdayız bu arada.
Kızdırıyorlar. Tabii tabii, Çatalhöyük'ün Neolitik bölümü. Bu duvar resimlerinin evlerin içinde olması, evlerin içinde herkesin bir bugünkü anlamıyla sanatla da uğraştığı anlamına geliyor. Çatalhöyük'ün yine evlerin içinde en çok gördüğümüz objelerden birisi obsidyenler. Çatalhöyük'ü Çatalhöyük yapan şeylerden birisidir obsidyen. Yani volkanik cam. Bunlar çok keskindir. Neşterden bile keskindir. Hatta Çatalhöyük bölgesinin en önemli unsurlarından olan şeyde, Aşıklıhöyük'te, yani onun öncüsü olan Aşıklıhöyük'te daha doğrusu. Bundan kafatası ameliyatı yapılmıştır. Biz Çatalhöyük gezisinin parçası olarak Aşıklıhöyük'e gittiğimizde Aksaray Müzesi'ni orada ziyaret ediyoruz.
Onun görselini de
Dünyanın bilinen en eski şimdilik diyelim kafatası ameliyatı. Burada idoller var, bir sürü çoğunluğu kadın olan figürünler gördüğünüz gibi. Bunlar örneğin yukarıdaki iki L olan çift başlı diyelim. Çok unik bir eser. Aşağıdakiler de öyle. Tabii onların hepsinin yolunu açan oturan kadın heykeli gördüğünüz gibi. Oturan kadın heykeli ana tanrıça dense de ben buna çok ciddi bir itirazım var. Bazılarının da var tabii ki. Bunun gerekçelerini burada uzun uzun konuşuyoruz. Niye buna tanrıça demememiz lazım?
gelirseniz bir gün Erdem Hoca ile tura bunun detaylarını size anlatır.
Böyle. Evet, burada bir oturan kadın var. Aslında bulunduğunda bu farklı renkleri de hemen söyleyeyim. Kafası ve leoparın birinin kafası yok aslında.
Evet, sonradan eklenmiş.
Tamamlanmış. Niye böyle tamamlanmış ayrı bir tartışma konusu.
Renk farkı.
Yani renk farkının olması tamamlandığını gösterme açısından iyi olabilir de niye baş koydular ondan çok emin değilim yani. Çünkü başsız figürler de var gördüğünüz gibi. Çatalhöyük'ün yine başka bir özelliği mühürler.
Mühürlerin olması özel mülkiyetin en önemli işaretlerinden birisi. Damgalama da yapılmış olabilir tabii ki tekstil vesaire açısından.
Burada demek bunlar Anadolu Parsı mı yok?
Leopar işte bu. Yani leopar olarak kabul ediliyor.
Leopar.
Çatalhöyük'ün sembolüdür neredeyse ya da birkaç sembolünden birisi. Burada da karşılıklı bir çift leoparı görüyoruz. Bütün o duvar resimlerindeki sahnelerde vesaire de erkeklerin üstünde leopar kuşağı falan vardır. Leopara çok önem verdikleri anlaşılıyor. Bir tür o bölgenin en önemli şeyi.
Yavaş yavaş. Şimdi Neolitik dönemden
Tabii Çatalhöyük'ün de son döneminde olan çanak çömlekli döneme geçiyoruz.
Kalkolitik.
Oradan Kalkolitiğe geçiş var ama önce çanak çömlekli dönem izleri diyelim. Tabii bu halaf kültürü olarak bilinen şeylere doğru geçmiş durumdayız ama yani yavaş yavaş şöyle diyelim, zanaatin geliştiği, uzmanlığın arttığı, toplum içindeki sınıflaşmanın göstergeleri bunlar. Çünkü artık ince işçilikler vesaire bunları kullanan aileler ve bunu onlar için yapanlar doğmaya başlıyor. Bu bir geçim kaynağı olmaya başlıyor yani aslında öyle diyelim. Tarımın başından beri daha çok gördüğümüz öğütme taşlarına, havan ellerine benzer ürünler görüyorsunuz.
Böyle ilerliyoruz. Evet, bu biraz daha yerleşik düzene geçince insanlar buğday, öğütme vesaire işlerinden sonra unun arasına karışan taşlar nedeniyle dişleri yavaş yavaş kaybetme olayı bu dönemlerde başlıyor değil mi?
Unun arasına karışan dişler arasıyla değil. Şöyle diyelim, buğdayın kendisi, biz alışık değiliz tabii ki.
Kendisi de sert.
Selüloz, hayır, oradan gelen şekerli gıdalar, selüloz, karbonhidrat bizim dişimizi çürüten. Paleolitik insanların dişinde çürük neredeyse hiç yoktur.
O da iyiymiş.
Etle insanın dişi çürümez.
Diş hekimine ihtiyaç olmamış.
Yok. O zaman da diş hekimi olmuş.
Peki.
Burası kalkolitik.
Burada da.
Kalkolitik yani metal işliyoruz. Bakır çağı, bakır taş çağı demek aslında kalkolitik ama yani şöyle diyelim, yavaş yavaş önce kapkacak yapmak amacıyla, sonra da kılıç ve silah yapma amacıyla.
Evet, şu anda 4. bölüme geçtik. Burası erken bronz çağı olarak adlandırdığımız dönem ve arkada herkesin büyük bir ilgiyle izlediği güneş kurslarımızdan birisi var.
Bununla ilgili herhalde en söylememiz gereken şey, bunlar erken bronz çağı ve Hitit diyebiliriz ama Hatti'dir aslında.
Bunlardan biraz bahsedeyim.
Hitit değildir. Yani yerleşmiş, Galata meşhur olmuş Hitit güneş diyoruz. Bizim Ankara Üniversitesi'nin de sembolü o.
Evet.
Ankara'nın da sembolü o diyebiliriz neredeyse. Ama bunlar aslında Hititlerin öncüsü olan Hatti diye bir kavim var.
Evet, Hattilere yaptırmışlar değil mi bunlar aslında Hititliler?
Onların Hattiler. Hatti yok. Hititler zaten daha ortada yok.
Sipariş verin.
Hitit devleti yok.
Yoklar. Ha tamam, doğru.
Onlardan önce Hattiler var.
Hattiler var.
Hattiler bizim ne diyelim Çorum'la Tokat coğrafyası arasındaki alanda yaşayan bir halk kavmi bugünkü tabirle.
Atalarımız.
Evet, onların da öncüsü.
<laughs> Buranın yerlileri.
Yani Hititleri de kuran gruplardan biri oldukları da söylenebilir. Onların öncüsü de denebilir. Onların önce sevmedikleri sonra birlikte davrandıkları gruplar da denebilir gibi Bir sürü benzetme var ama sonuçta metal işçiliğinde çok iyi olduklarını biliyoruz. Birazcık da dağlık bölgeden oldukları için. Ve bunların hepsi biliyorsunuz dövmeyle yapılan şeyler. Bence en önemlisi o.
Evet, şöyle bir gösterelim.
Yani bunlar böyle kalıpla eriterek falan yapılmış değil. İnce el sanatı ve estetik, yani bugün açısından da bizim açımızdan da çok estetik görünen şeyler gördüğünüz gibi.
Seviyoruz yani. Bunun gibi tabii birkaç tane daha var. Şurada da var bir tane.
Tabii, tabii.
Onu da gösterelim.
Güneş kursu o. Bunların sopaların ucuna takıldığı ve muhtemelen bazı ritüellerde ve törenlerde böyle çalpara ne diyelim.
Birçok yerde bunu görüyoruz.
Hani bizim mehter takımda da vardır ya.
Evet, bakın ucunda zil gibi sallandığı zaman ses çıkaran şeyler var.
Evet, onlar sallanan, ses çıkaran şeyler. Tabii burada yavaş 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 artık altın da hayatımıza giriyor.
Boğa heykeli.
Altının olması zaten biraz önce bahsettiğim sınıflaşmanın, ekonomik sistemin değişmesinin vesairenin en önemli göstergelerinden birisi. Bir tür canlanan ticari hayat diyelim tırnak içinde. Nötr bir değişim aracı ve biriktirme aracına sahip olmaya başlıyor. Yani müzenin en önemli eserlerinden birisi şurada. Orta Anadolu'da çok yaygındır. Akşamcılar vardır. Kentin birazcık köyün kıyısına gidip demlenirler. Galiba onun gibi insanların bulduğu böyle in situ olmayan, tamamen bağlamından kopuk bulmuş arkeolojik tabirle. Yani nerede ne amaçla kullanıldığını kestirmemiz çok zor olan bir bulgu. Fakat Hasanoğlan.
Bulunduğu yeri tam olarak bilmediğimiz için
Evet, yani orada bir kayalık bölgede yani atıl vaziyette bulunmuş diyelim.
birisi bulup atmış mı yoksa orada mıymış?
Evet, orada mıymış bilemiyoruz ama hakikaten sanatsal olarak da bence kullanılan malzeme itibariyle de ve varsa bir anlamı itibariyle de gördüğünüz başı ayrı altından, genel olarak elektrondan bu, yani gümüş altın karışımı bir şey. Maden diyelim. Fakat pubik bölgesinin üçgen çizilmesi çok ilginç. Ayaklarındaki halhalları görüyorsunuz. Yani bugünden baktığımızda bir köleymiş gibi de düşünebilirsiniz. Başka şeyler de düşünebilirsiniz ama hakikaten enteresan bir figür. Bu da son dönem eklenen müzeye en önemli objelerden birisi. Kağan'ı gördüğünüz gibi metal işçiliğinden yine yapılmış. Bu 2000-2500 yıl milattan önce 2500'lere ait olduğu varsayılıyor biçiminden. Amerika Birleşik Devletleri'nden getirildi. Kaçırılmış eşyalardan birisi yurda iade edilmesi sağlandı. Fakat bunun da bağlamı bilinmediği için ancak o kadar yorum yapılabiliyor.
Yani şimdi buradan şunu anlıyoruz.
Fakat çok güzel.
2500 yıl önce, milattan önce 2500 yılında yapılmış böyle bir eser varsa demek ki o zaman bunun gerçeğini de kullanıyorlar ki var.
Milattan önce 2000. Tabii, tabii, tabii. Yani tekerleğin zaten milattan önce 3600'ler civarında yaygınlaşmaya başladığını söyleyebiliriz. Sümer coğrafyasında çok önemli bir yenilik.
Şöyle diyebiliriz Asur ticaret konuları için. Yani biraz önce konuştuğumuz gibi Hattiler ve benzeri kavimler, halklar o dönem Anadolu'da yaşıyor ama asıl devletli toplumlar Mezopotamya'da. Mezopotamya'daki devletlerden birisi olan Asur da ticarette çok iyi. Ve Anadolu'nun içlerine doğru bu kavimlerle ticaret yapmaya başlıyorlar, bu bölgedeki insanlarla. Ve yavaş yavaş oradaki devletli toplumun uyguladığı bir sürü şeyi de Anadolu'ya taşıyorlar. Bunun başında yazı geliyor mesela. Yazıyı getiriyorlar vesaire vesaire ve örgütlü toplumu getiriyorlar.
Birazdan şurada bolca örneklerini göreceğiz.
Kendisileri gibi örgütlenmiş anlamında söylüyorum. Bir hukuk sistemi getiriyorlar. Hatta koloniler kuruyorlar. Kendi hukuklarını gelip orada uyguluyorlar. Yani bizim kapitülasyonların mantığı gibi neredeyse bugün dünyanın vesaire ve yavaş yavaş Anadolu'nun içlerinde ne diyelim bu alışkanlıklar yayılmaya başlıyor.
Çok iyi yapmışlar. <laughs>
Anadolu'da Kültepe'dedir. Kayseri Kültepe. Bulunan ilk yani yazılardan sonra yavaş yavaş burada da yazı sistemi oturuyor ve Hititlerle beraber artık hukukun da doğrudan doğruya yazıyla çok geliştiğini görüyoruz. Burada da gördüğünüz gibi nişan töreninden ya da nişan belgesinden efendim borç senedine kadar, işte herhangi bir tarla uyuşmazlığıyla ilgili mahkeme kararından krallar arası yazışmaya kadar birçok belge ki Hititlerin arşivleri çok zengin, devlet arşivleri diyelim. Bunların onlarcası, yüzlercesi, binlercesi bulundu, okundu ama okunamayan, yani okunanlar okunamayanların %1'i neredeyse. Son dönemde bununla ilgili de yapay zeka destekli çok iyi çalışmalar yapılıyor. Umarım yakın zamanda bunlar tam sonuç verdiğinde tabletlerin okunması birazcık daha hızlanacak.
Peki hocam, örneğe bakalım. Liste burada vergilerin ve yiyecek masrafları hakkında bilgi veren bir liste ve bakalım borç senedi. Yani bu borçlanma, senet, çek senet alacak verecek işleri.
Alacak verecek işleri. Zaten olayı bitiren o.
<laughs> Zaten şurada bakın yine bir kralın diğer krala yazmış olduğu mektup. Ve bu arada bunların şeyi dışında zarfları da var saklama için.
Bakın. Zarfları bile var.
Yani başkası tarafından açılıp açılmadığının görülmesi için zarfları da var.
Tabii. Müzenin en önemli eserlerinden birisi de bu. Yani en ilginç eserlerinden birisi diyelim. Fil dişi kutu diye yazan karşıdaki obje. Bu Aksaray'ın hemen kenarındaki Acemhöyük'te bulundu. Acemhöyük'te Anadolu'nun ilk yani ağalık düzeninin diyelim. Yani krallık tam diyemiyorum. Çünkü onun bir öncesi yani küçük bir köy devleti bile diyebilirsiniz belki ama fil dişinden yapılmış, üstündeki de lacivert taştır.
Derebeylik gibi mi?
Lacivert taşı biliyorsunuz o dönemin en önemli prestij ürünüdür. Ve Afganistan'dan geliyor. Yani krallara layık taştır, öyle diyelim.
Hititler Anadolu'daki ilk devlet biliyorsunuz. İlk bir tür konfederasyon. Anadolu'daki o Hattiler, Lubiler gibi halkların hepsini bir araya getiren ya da egemenliğini alan, onların hepsinin tanrısını da kendi panteonuna katıp üstüne kendi tanrılarını yerleştiren bir tür bin tanrılı yapı.
Evet. Adamlar ne yapıyorlar? Fethettikleri yerlerin tanrılarını alıp kendi başkentlerine getiriyorlar. Diyorlar ki biz sizin tanrılarınızı ortadan kaldırmadık. Al hepsi burada, gelin burada tapının.
Evet, evet.
Bizim himayemize girin gibi.
Evet, buna da hoşgörü diyoruz o yüzden.
Aslında bir güzel bir hoşgörü mü artık?
Evet, imparatorluk mantığı.
Sistem mi kurmuş?
Zaten bütün imparatorluklar böyledir yani.
Güzel sistem kurmuşlar yani.
Sistemi güzel kurmuşlar.
Hocam bu vazo önemli bir vazo.
Bu İnandık vazosu, yani müzenin en nadir eserlerinden birisi. İnandık vazosu üzerinde biz frizler, yani katmanlar var. 3 friz. Her bir frizde bir düğün gecesinin farklı safhalarının gerdek anına dahil olmak üzere canlandırıldığını görüyoruz. İşte müzisyenler var. Tabii bunlar bize bu arada spor faaliyetleri yapanlar var. Yani bir tür şenlik.
Hatta şurada da bir ekran yapmışlar.
Biz bir de yani evet, çok çok güzel.
Burada bölümlerini inceleyebiliyorsunuz.
Evet, dokunmatik çok güzel.
Ve dokunmatik size anlatıyor tıkladığınız yerleri. Bu güzel olmuş.
Çok güzel ve burada aslında mesela bakın eğlendirmek için, çalmak için, oynamak için, hokkabazlık yapmak için insanların olması ne demek? Sarayın elinde öyle bir zenginlik birikmiş ki ya da öyle bir güç var ki artık onu eğlendirmek üzerinden geçinen bir değil mi, zümre doğmaya başlıyor.
Aynen öyle.
Ki bağlamanın vesairenin bir süründe içsel öncülerine aslında Hititlerde de rastlıyoruz. Çalparanın. Bununla ilgili de son dönemde güzel çalışmalar da yayınlandı.
Hititler döneminden yine yazıtlar var kil üzerine.
Evet.
Bunlar ağırlıklı kile yazılıyor değil mi hocam?
Tabii kile, tunça yazılı var.
Çünkü yumuşak olduğu için yazması kolay.
Çok önemlisi bazıları. Evet, yumuşak olduğu için kamışlarla üzerine iz bırakıyorsun. Saklaması da kolay muhtemelen. Belki pişiriyorlardı, bilemiyorum şimdi.
Hafif.
Tablet.
Kırılması kolay ama aslında.
Tablet.
Değil mi?
Tablet, evet, ama tablet düşün. Ama malzeme şimdi şöyle düşünün. Mezopotamya'da taş yok, ağaç yok. Ne yapacaksınız?
Mecburen.
Kil.
Çamur, kil,
Yani Mısır'da mesela bitki, özel bitki türünden kağıt yapmışlar değil mi? O dönemlerde.
papirüs.
Burada da içki ve sunu kabları görüyorsunuz ki biraz önce gördüğünüz eğlenceleri sırasında çok ciddi bir değil mi, içit tüketildiğini de söyleyebiliriz ki şarap artık var. Biliyorsunuz bira daha eski bir içki ama şarabın 7000'lerden itibaren milattan önce yavaş yavaş muhtemelen Gürcistan, bugünkü Gürcistan coğrafyasından yavaş yavaş dünyaya yayıldığını varsayabiliriz üzümün evcilleştirilmesiyle ya da kültüre alınmasıyla. Burada da gördüğünüz gibi törensel sunu kapları var yine ki Teşup üzerinden genelde adlandırılır, yani fırtına tanrısı Hititlerin. Bunlar böyle burnundan ağzından <laughs> içki gelecek şekilde tasarlanmış. Çok estetik bence.